Ekim, kızım hadi. Çıkmadan ben de bir göreyim. Ekim? Vallahi çok yakışmış. Ne yalan söyleyeyim, o sınavı kazanıp o okula gideceğine hiç ihtimal vermiyordum. Ama sen beni yanılttın. O okul senin geleceğini kurtaracak. Seninle gurur duyuyorum.
Tamam anne, tamam. Abartma ya. Altı üstü okul işte. Akşam görüşürüz.
Bak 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 Messi'ye bak bak Messi. Oğlum dur ayakkabıyı şey yapma ya. Ayşe ne yapıyorsun kız?
Bekir abine söyle konuşsun artık babamla. Onun izin almadan okula kayıt yaptığımı öğrenecek diye aklım çıkıyor ya.
Kızım Allah aşkına az bir sakin ol ya. Serhat amcayla konuşur halleder o, merak etme.
Ekim geç kalmaz herhalde değil mi?
Bilmiyorum, o Leyla'ya falan duracak herhalde.
Akşam uyuyacakmış, konuştum ben.
Alalım.
Hı.
Yurt dışındaydım. Yeni döndüm.
Gerçek Koleji'ne hoş geldiniz. Burada verdiğiniz her karar kendi kurallarını getirir. Ve ne olursa olsun bu kurallara uymak zorundasınız. Unutmayın, burası sadece bir okul değil. Burası hayatın ta kendisi. Bu okulda hepimiz bir geleneği ve o gelenekten gelen ahlakı temsil ederiz.
Kızım şu okula baksana, AVM gibi ha.
Çocuklar, siz beni dinliyor musunuz? Ekim, kızım, size anlatıyorum, dinlesene. Elbette bu okulun da kendine has bir düzeni, kendince temayülleri var. Hadi. Üzerinizdeki formalar sadece birer kıyafetten ibaret değildir. Bir düzeni temsil ederler. Biz de bu düzenin korunmasına fazlasıyla önem veririz.
Çıkarın şunun kemerini. Çıkar! Kaldır.
Ve hiç kimsenin bu düzeni bozmasına izin vermeyiz.
Çocuklar! Ne oluyor burada?
Hocam. <laughs> Hiçbir şey olduğu yok ya. Şakalaşıyorduk arkadaşlarla.
Beni takip edin.
Sağlam çocuksun. Aferin.
Daha değil. Tebrikler ve kutlamalar birazcık sonra. En az 7 tanesine dayanması lazım. Kural böyle. Haftanın her günü için bir tane.
Bu defa altı olmasını uygun gördüm. Yeter. İtirazın mı var?
Ne bakıyorsunuz lan?
Topa.
Neredesin kızım? Kızdırmayın adamı hadi.
Aşağıda ne yapıyorlardı anladın mı?
Konuşuruz sonra, boş ver hadi.
Çocuklar, sınıfınız koridorun sonunda sağdaki kapı. 211, 213 ve 215 numaralı dolaplar sizlerin. Anahtarlarınızı öğrenci işlerinden numaralarınızı söyleyerek alabilirsiniz. Bugün dersler öğleden sonra başlayacak. Maalesef acı bir kaybımız var. Edebiyat hocamız vefat etti.
Allah taksiratını affetsin hocam.
Kendisi için ufak bir anma töreni yapacağız. Ben şimdi alana geçiyorum. Siz de işinizi bitirdikten sonra alana gelirsiniz.
Kızım şu dolaba baksana, benim evdekinden büyük ya.
Çalmasınlar.
Ya senin kırık çantanı ne yapacaklar Allah aşkına? Zengin okulu kızım burası ya.
Dövüyorlardı o çocuğu, gördün mü sen?
Ya Ekim boş ver. Aralarında mesele bir şey vardır. Biz keyfimize bakalım hadi. Anahtarları nereden alıyorduk?
Öğrenci işleri.
İyi tamam hadi.
Duy beni,